Evet, çöpümüzü getirdik yurdun oradaki şeye. Bu kartla çöp böyle açılıyor. Bir de şu kağıt çöpünü atacağım. Aa, kamerayı buraya koysam ne olur acaba? Aa, çok iyi duruyor. Siz de böyle bisikletteyken konuşuruz. Düşmez inşallah. <laughs> Allah. <laughs> Çok <laughs> Çok iyi duruyor. Burada hazır yemekler var. İlk geldiğimde hep bunlardan yiyordum. Şunu falan çok severek yedim yani. Bayağı uzun bir süre. Sonra çok sıkılmaya başladım. Yumuşatıcımız bitti. Oda kokusu alalım buraya. Evet, size biraların ne kadar ucuz olduğunu göstereyim. Herkes genelde şöyle alıyor. Çok ucuz olduğu için. Bu Klok yazan genelde Hollandalıların severek içtiği Hollanda markası. 24 tanesi 9 euro. Genelde her şeyin fiyatı aynı bence. Çoğu şey, bazı şeyler daha ucuz hatta ama deodorantın 4 euro olması ilk geldiğimde beni şoka uğratmıştı. Düşünsenize A'da 150 liraya falan denk geliyor. Çok kötü. Bir de markette çoğu ilaç satılıyor böyle. O bayağı iyi bir şey bence. Çoğunu çantama, sırt çantama koydum. Birazını da buraya. Şöyle.
Şükür kavuşturana. Aldığım şeyleri gördünüz. 50-62. Harika. Erasmus'un hibeyi arttırması lazım. Acil. <sighs> Çok acil. <laughs> Selamlar. Şimdi şurayı... Normalde şurada şöyle tavanda olacaktı. Şimdi böyle yapmak zorunda kaldım. Neyse böyle de iyi. Evet, buz patenine geldik. Kendini tanıt bakalım vloga.
Merhaba, benim adım Berat.
<laughs>
Ben Hollanda Türk'üm. Hollanda'da doğdum. Türkiye arkadaşımlarla çok hoşuma gidiyor takılmak. Ve Türklerle tanışmak çok hoşuma gidiyor.
Evet. Evet ve size çok değişik bir şey söyleyeceğim. Berat Bahçeşehir'de Erasmus yapmış. <laughs> Ben de Saksiyon'da Erasmus yapıyorum ya. Sen ama kaç yaşındasın? Bayağı kaç yıl önce yaptın?
26. 2017'de yaptım.
Ben daha liseden yeni mezun oluyordum.
2018'de yaptım. Aynen.
<laughs> Birbirimizin okullarında Erasmus yapmışız yani. Değişik denk geldi. Oh. <laughs>
Şu an çok korktum diye eldiven almaya gidiyorum.
Çok heyecanlıyım. Ahmet'in ilk kayışı, değil mi? <laughs> Gerçekten ilk mi?
Evet, 3 senedir ilk defa kayıyorum. En son Kanada'da kaydım.
Aa, Kanada'da da iyidir ha.
Vallahi çok güzel sürüyordum böyle, tam böyle uçuyorum.
<laughs> Şu an peki yeşille etrafla uyumlu olman pantolonlarınla.
Saçlarım benim.
Pantolonla aynen. <laughs> İnsanlar çok iyi kaymıyor mu ya?
Vallahi çok şeyim şu an, sinirlendim insanlara.
<laughs> Çok iyiler. Yeah. <laughs>
Oh, sorry. <laughs> Canlı böyle.
Ya ne haber, ne haber?
Ay pardon, vahşi demedim.
Tehlikeli bir hortum dedim abi.
Sonra yabani mi dedin?
Ay tehlikeli bir
Herkese günaydın. Of, yorgun uyandım yani. Nedense. Hazırlanmaya başlayacağım. Makyaj yapacağım. Ege ile buluşacağız. Burada Kringloop diye bir yer var. Thrift store bir tane. Ve midem bulandı ya. Bugün bir garip bir gün ya. Niye böyle uyandım? Keşke soda olsaydı. Burada bir tane Türk market var. Oradan soda alabiliyorum aslında. Ama oraya gitmeye çok üşeniyorum. Bu aralar her şeye çok üşeniyorum. Niye böyle? Kesin bir bilmem ne retrosu bilmem ne vardır yani. Neyse. Şöyle bir sıkıntı var şu an hayatımda. Dişimi fırçalamadan önce anlatayım. <laughs> Ne planlıyordum yani fırçalarken mi anlatmayı. Yurt odamı değiştirmek istiyorum. Arkadaşlarım kalıyor aslında, İspanyol. Onlar işte 1-2 güne gidecekler. Ve onların odası çok daha büyük ve aynı kirayı ödüyoruz. Ve ben o odalara geçmek istiyorum. Çünkü 6 ay daha kalacağım ve bu oda gerçekten artık çok sıktı yani. <laughs> Bana Saxion yani okulum hayır diyor. Kaç kere mail attım. Sonuncu mailime dönmediler bile. Bugün gidip okula, zaten hemen şurası biliyorsunuz. International Office'te konuşacağım. Diyeceğim ki bakın ben burada kalmak istiyorum ama bu odada değil. Zaten hani exchange öğrencisiyim. Lütfen bana hani yardım edin diyeceğim yani. Çünkü oda değiştirmek istiyorum ve hani bu mümkün bir şey. Sadece zorlaştırıyorlar işimi yani. Olmaz falan filan yapıyorlar ama olur yani, biliyorum yani. Yapanlar var. O yüzden çok sinirliyim bugün. Ay bu oda niye bu kadar sıcak ya? Neyse. Ege ile de Kringloop'a gideceğiz işte dediğim ikinci el mağazasına. Bayağı eğlenceli bir yer. Akşamına da ne yapacağız bilmiyorum ama Hollanda'da şu an her yer açıldı akşam 10'a kadar. O yüzden aşırı keyifliyiz çünkü kafeler, restoranlar her yer kapalıydı. Şimdi 10'a kadar açıldılar ve 2 aydır falan gidip bir yere oturamıyoruz. Gidip bir yerde böyle bira içelim, kahve içelim yapamıyorduk. Hep evlerde buluşuyorduk falan. Şimdi böyle bir tekrar sosyalleşmeye başlayacağız. Çok heyecanlıyım o yüzden.
I see the crystal raindrops fall when the beauty of it all's when the sun comes shining through. You make those rainbows in my mind. When I think of you sometimes, I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the Two of us, just the two of us, just the two of us, building castle in the sky, just the two of us, you and I.
Şimdi önce okula gideceğim. International Office'e konuşup oda değiştirme şeyini şu odalardan birine soracağım. Yine bok gibi bir hava var. <laughs> Her zamanki gibi gün yüzü göremiyoruz. Canım çok sıkıldı yine bu duruma. Ama okula kadar size... Zaten şurası okul bu arada, onu göstermek istiyordum. Şu bina da okulun. Ama ana binada International Office, o yüzden ana binaya gidiyorum şu an. Ya saçım bozulacak hemen ya. Evet. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. <laughs> Of. Tarz mısın be? <laughs> Saçım başım dağılmış yine ya. Hava çok kötü.
Neden? Hava kötü.
Sen gelirken yağıyordu değil mi biraz?
Böyle böyle biraz şey olmuş ama yani.
Dağılmış ama neyse.
Ama iyi dağılmış, iyi dağılmış yani.
Aynen. Daha şeydi. Seninki gibiydi. Daha böyle kıvır kıvırdı. Yine açılmış. Azıcık bak, azıcık nem ya da şey gelsin.
Hemen.
Islansın, hemen düzleşiyor.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benimki de öyle.
Hayır, senin kıvırcık. Senin nasıl değil ya?
Hayır değil abi. Benim şu an kıvırcık değil zaten.
Nasıl değil ya?
Şu an değil.
Bir dakika, bunu konuşmamız lazım.
<laughs>
Bu nasıl kıvırcık değil ya?
Abi bu yandan yemiş kıvırcık yani. Bir afro kıvırcık var. Anladın mı? Hani bir de
Ya evet de bir benimkine bak, bir seninkine bak.
ya biz buna şey diyoruz. Thick, thick curls.
<laughs> Tek.
<laughs> Büyük, biraz biraz büyük, yavaş yavaş curl olan saçlar bizimkiler.
Bence seninki çok iyi. Bu senin doğal saçın değil mi zaten? Nasıl yapacaksın kendin bunu?
Aynen. Yapmıyorum zaten.
Efe'ninkini yapmaya çalıştım ya, gördün mü onu?
Hayır.
<laughs> Cidden mi?
Hayır. Nasıl?
Ay dur bekle, fotoğrafı var. Ay. Döktüm. Hello.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
<laughs> Ay çok iyi çıkıyor arkadaki evle.
Bugün sizinle birlikte thrift shop'lara gideceğiz. Teker teker hepsini gezeceğiz.
Harbi mi?
İkinci el, üçüncü el, kaçıncı el bilmiyorum ama güzel bir şeyler bulacağız.
<laughs> Dördüncü el. Şurası bizim yurt. Evet.
Öyle. See you later.
<laughs> Kapamayacağım, devam. <laughs>
Nereden?
Buradaki evlere bayılıyorum ya. Eğer ileride burada yaşarsam böyle bir ev istiyorum.
Zaten.
Şöyle.
Bence her türlü. Yani burada yaşıyorsan bir ev işi.
Şu siyah eve bayılıyorum. Detayları siyah.
Aynen canım evi.
Çok iyi. Önünde de Mercedes of. <laughs>
Wow. Merso. Benzo.
Benzo.
Terso.
<laughs> Nereye ya?
Bilmiyorum.
Oradan değil, oradan değil.
Nerede?
Soldan.
Evet arkadaşlar, ben 2 senedir burada yaşıyorum. Ama Bilge benden daha iyi biliyor.
Aynen.
Öyle yani.
<laughs> Diyorum ya. Arkamda. İnanılmaz güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Çekmeye o kadar odaklandım ki cevap vermiyor.
Evet ya ben de böyle oluyor biraz ya.
<laughs> Kameraman olunca.
Lanet olsun dostum. Buradan ne tarafa?
Sağ.
Okey. Sen nasıl bu kadar rahat bir şekilde çekebiliyorsun? Bir elin bir şey, bir şey. Nasıl yapıyorsun?
Evet, sen niye çekemiyorsun ya?
Şu an çok küçük geldi elime.
Ha. Bir de eldiven var ya.
Bir de eldiven var, aynen aynen. Yeah. Gringo.
Bayağı iyi burası ya. Ben geldim.
Wow. Wow. <laughs> Woo.
Köpüş seveceğiz.
Yeah. Oha. Biliyor top oynamasını. Bir çalım atayım şimdi onu.
Oha, şu arabayı gör. Sağdaki araba çok iyi değil mi?
Damn. Burada bir çekelim mi? Anam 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 anam.
O kim ya?
Tipe bak.
Ay çok özledim köpüş sevmeyi. Biri beni arıyor. Hey. <laughs>
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hello. Çok tatlı değil mi? Çok özledim ya köpüş sevmeyi. Oh. Oh. Tosun.
Tosun Paşa.
Kokuyor mu? Kokuyor. <laughs> Sıç.
Zaten. Bok.
Etrafı gösterelim. Na, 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 na.
Böyle.
Çok iyi ya. Buradan bir dekorasyon bir şeyler çekelim abi.
Tabii senin evin var, sen çek.
Benim evim boş.
Şu aslanları alsana.
Değil mi? Onu düşünüyordum.
<laughs> Çok güzel olur.
<laughs> Dekorasyon derken bunlardan bahsediyordum.
Bahçen de var. <laughs> Aynen.
Ya da şu yani şu yani onu alamıyoruz mu ya?
Robot satılık değildir ya bence. Bence hayır. Çok iyi ya. Benim evim olsa ben... Buradan Buğra ayna ve mumluk falan almıştı.
İşte ben aynen tam o tarz şeyler arıyorum.
Çok iyiydi.
Ayna, mumluk, bitki falan.
Harbi mi? Çok iyi. Buradan bir kere evet gözlük almıştım bir tane. Aa, yakıştı. <laughs> Çok küçük ama.
What's up girl?
Hey, how you doing?
Hey. Atayım mı? Atayım mı seni?
Aa, güzelmiş rengi. Ne kadar? 7 euro mu?
7 euro. Hepsi böyle 5-6 euro falan zaten.
İyi be ya. Dene bence.
Aynen. Yeşil pantolon.
Şuna ne diyorsun? <laughs> Cowboy.
Aynen. Aynen. Modern cowboy değil mi?
<laughs>
Şöyle takılacağım.
Aynen onunla beraber. <laughs>
Bence olur ya.
Dur ben de bakayım. Ciddiyle. Şu gözlüğü şuraya salsam ne olur? Çok ayıp olur ama saldım. Aa, şapkalara bakayım ben de. Bucket hat buldum. <laughs>
Hello?
Sorry.
What are you doing? Make a picture.
Vlogging.
Okay, nice.
<laughs> Çok büyükmüş ya. Şapka buldum. <laughs> Çok iyi. Aa, koca bir meşe palamudu.
Var mı bir şeyler?
Kötü değil ya. Ne diyorsun?
Bence güzel oğlum.
Harbi mi?
Bence bayağı iyi.
Birazcık sadece kafam kocaman yaptı. Cidden meşe palamudu gibi oldu.
Ama yani bunu bir şeylerle kombinlersin ama.
Evet, çok büyük duruyor kafam. <laughs> Aynen, kesinlikle böyle bir şey alman lazım. Hayır dur. Şu beyazlı kısmını istiyorum. <laughs> Çok kötüyüm şu an. Şu elektronik şeylerin olduğu yere gidelim.
Elektronik.
Şu taraf.
Oo. Sağlam flex.
<laughs> Bu ne ya? Aa, içecek şey mi?
Oha.
Benim kettle almam lazım bu arada. Kettle varsa alabilirim. Evet, bundan sonra şapkam budur. 3 euroya aldım.
Ben de bunu 3 euroya aldım.
Ege de kendine... <laughs>
Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Aa evet, yazıyormuş. <laughs> Kör olduğum için böyle eski bir Camaro. Bunu da satıyorlar mı acaba?
Oğlumuzu arabayla, bu arabayla gidip alırdık okuldan.
<laughs> Aynen. <laughs> Boş.
Camaro.
<laughs> Sen vlog çekmemi mi bekliyordun?
Atayım mı seni?
<laughs> İçini merak ettim. Mavi direksiyonu. Evet.
İnanılmaz gerçekten.
Çok iyi duruyor. Çok eski harbiden. <laughs> Evet, şimdi Space Bar'a gidiyoruz. Ege ile. Oraya da Beril gelecek, Ata gelecek. Melisa ve Dilara gelecek galiba. Hep Türkiye. <laughs> Ya saçımı yapamamışım ya.
Evet.
Hiç olmamış. Neyse. Sabah yapmıştım ne güzel. Sonra bir kere bozulunca bir daha olmuyor. Fun fact. <laughs> Kendim hakkında. <laughs>
Ben de saçımı yapamamışım hiç ya.
Zaten öyle yapmaya çalışıyorum.
Bayağı yaptım, bayağı 3 saattir yapmaya çalışıyorum.
Çok iyi ya. Keşke benim de kıvır kıvır olsa. Neyse artık. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Kapıyı kırdın. <laughs> Aa, cam kapı yapmışlar.
Oha!
Böyle bir şey yok.
Evet.
Evet, bisikletini çaldırmış.
Bisikletim çalındı. İnanılmaz bir olay.
<laughs> Az önce aynen Ege'nin bisikletini aradık ama bulamadık. Aa, benim gözüm böyle görmüyor. <laughs> Evet, Ege'nin bisikleti olmadığı için yürüyoruz. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir durum. Ama kitlememiş yani.
Yurdun önünde bıraktım ve gitti yani.
Ama ya gider ki yani.
Gider, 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 tabii gider.
Niye kitlemedim? Benim hiç kitlemediğim olmadı yani. Hello. Hello. Böyle bir yer. Çok gözükmüyor ama. İçeride Mario Kart falan varmış. Birazdan ona bakmaya gideceğiz. Çok heyecanlandım.
Uzay var.
<laughs> Oyuna aynen. İçeride.
Uzay.
Durdu gibi. Gözüme geldi. Yağmur durdu gibi. <laughs> Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Melisa'yla da tanışın. Merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs> Ay, vlogda herkes tek tek tanıştırıyorum sürekli. <laughs> Allah, şarjı bitiyor kameranın. Tekrardan selam herkese. Videonun sonunu yine çekmediğim için <laughs> arkada videoyu editliyorum.
Bugün ayın 4'ü Cuma olduğu için akşam 8'de video atacağım için şu anda <laughs> videonun sonunu çekiyorum. Hep böyle oluyor bu arada. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bu arada arkamda yeni odam var ama birazcık sürpriz olmasını istiyorum diğer vloga. Ayrıca Erasmus soru cevap da gelecek. Aslında her cuma video atayım diyorum ama şu an 2 tane video hazırda var. O yüzden araya çarşamba, perşembe mi atsam öyle bir şey yapabilirim. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum sizden. Ne zaman atmamı isterseniz tavsiye vesaire. Yorumlarda buluşalım. Buradan bir önceki vloguma gidebilirsiniz. O da bayağı eğlenceliydi. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki vlogumda görüşürüz.